İnsanımız kesinlikle bölücülüğü kabul etmiyor, istemiyor. Bu konuda millet ve memleket için çalışan kim varsa o görünüşte belki siyasi iktidar e, partinin aleyhine gibi tavırlar milletimiz onu sonunda verdiği reylerle mükafatlandırıyor. Diyor ki sen bölücülük yapmadın, millet memleket hayrını düşündün, mükafatlandırdı onu, baktık bu seçimde. Bunu gördük. Diğer bir husus, insanımız tembel insanı değil, çalışan insanı arıyor. E, kendi değer yargılarına göre, ölçülerine göre çalışan kim, onu bulup onu e, onun etrafında halaka olup çalışmak istiyor. Tembel insanı kabul etmiyor insanımız. Artı şahsi menfaatini değil, milletin menfaatini düşünen şahıslar etrafında kadrolaşmak e, meyli ve de istidadı acizane yine bu seçimlerde müşahede eyledim. Yine bir başka müşahedem şu oldu. E, böyle durup dururken hiç olmayan bir şey varmış gibi gösterip de vaveyla çıkartıp adeta senaryolar üretip milleti karışıklığa sürüklemek isteyenlere de insanımız çok acayip dersler veriyor. Yani bir zamanlar bir takım olaylar olmuştu. Adeta Atatürk'ün arkasına sığınmayın, biz sizi affetmeyiz, Atatürk de affetmez dercesine ders verdi bu seçimde. Çok enteresan. Öyle değil mi? İnsanımız çok basiret ehli. Bu millet o bakımdan e, çok ama çok taarruzlara maruz kalmış. Bu basireti, bu imanı her zaman onu diri tutmuştur. Tutmaya da devam edecektir. Ben şahsen bu seçimden e, elde ettiğim veriler, neticeler bunlardır diyorum. Şimdi siyasi partilerimizden bir tanesi kuruluş maksadım diyor, milletin maneviyatına, tarihine, diline, örfüne sahip çıkmaktır, dinine sahip çıkmaktır. Adeta sanki bu suçmuş gibi buna yüklenildi. E, milletimiz de bunu kabul etmedi. Dedi ki siz de yüklenin, siz de kabul edin. Siz de dine, itikada, milletin bu maneviyatına, tarihine sahip çıkın. Bunu demek istedi bence. Yani onu karşınıza alıp da yereceğinize siz de sahip çıkarak bizim gönlümüzü fethedin dersini vermiş oldu.